Tam zamanında yetiştik arkadaşlar. Bir saniye geç kalmış olabiliriz. Oyunun başında şuraya totem atıp sonra base'e dönüp tarayıcı aldığınız zaman arkadaşlar ilk gankinizi atarken koridordaki adam totem attı mı atmadı mı onu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda karşı ormancının nereden başladığını garanti bir şekilde öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Nispeten yüksek elolarda rakip bot, rakip top böyle bir koridora biraz daha geç gider. Ormancı mesela nereden başladığını göstermek istemiyorsa böyle bir taktik deneyebilir. Ama biz botun direkt oraya gittiğini gördük. Bir yardım redden başladı arkadaşlar. Hemen kurtlarımızı dönelim. İlk gankimizi topa atacağız büyük ihtimalle. Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda Kayn oynuyoruz arkadaşlar. A B Batı sunucusundayız. Ortalama elomuz Elmas üç civarında. Mid'de bayağı bir bir şeyler olmuş. Botta da bayağı bir bir şeyler oluyor. Şu kuşları alayım, çok vakit kaybetmeyeyim. Mid'e bakacağım bu arada. Tutuşturla beraber bence Vex'ten bir kill çıkartabiliriz. Bir yer arkadaşlar mavisini almadan direkt bota gitmeye karar vermiş. Biz de bunu hemen onun mavisini çalarak cezalandıracağız arkadaşlar. Kill bile çıkartamadı, üstünü ölecek. Gayet iyi. Mavi ver bana bir yer. Senin oyunun şu anda bitti güzel kardeşim. Senin oyunun şu anda bitti. Vex bana gelemiyor. Malphite bana gelemiyor. Ben rahat rahat bu maviyi alacağım. Çarpı da salladık, hiç sıkıntı yok. Topa bir bakabilir miyiz? Topa bakamam, vakit kaybetmeyeyim. Mid'e bakalım. Vex'e var ya, sadece tutuştur alsam tutuştur yüz on vuruyor. Bir oto hata ölür. Geldim. Öl kankam. W ile ben alayım. Çünkü tutuştur attım, olur mu? Gel kankam, itelim şurayı. Bak yardımcı da oluyorum sana. Tamam, burada B'yi atarsın. Güzel, gayet iyi. T P'sini kullanmasına gerek bile kalmayacak bu arada Viktor'un. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Viktor B attı arkadaşlar. Vex geldi. Bir yer şurada e, Shaco'nun çıkması lazım. Onu bir pingleyelim. Bir yer sizce bana bakar mı? Bana bakarsa patates oluruz. Arkadaşlar videoya da bir like'ınızı alırım. Daha fazla böyle West'te yüksek öyle maçlar görmek istiyorsanız like atıp yorum atabilirsiniz. Yorumlar da çok önemli. Ee, geçen hafta bir tane video atmıştım. Orada sordum arkadaşlar, işte daha fazla yüksek öyle için farklı bir kanal açalım mı diye. Çoğunluk farklı bir kanala okey dedi. Bu arada birazcık yük kasabilir miyim buradan? Tamam, bir Q bir W güzel. Malphite'in canını sıktık diyelim. Oo, Malphite'in koridor tuttuğu yere bak. Şaka, oraya bakamayız bence ya. Bir yer çoktan almıştır onu. Ben hemen bir şu golemleri alayım. Şimdi beş level olduk. Şu kuşları almam lazım. Bakalım bir de. Vex'in içinden geçeceğiz bu arada. Ben sürekli o adama gank atacağım arkadaşlar. Farklı kanal aç diyenler de oldu. Bu kanalı at diyenler de oldu. O yüzden şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Haftada bir ya da iki tane böyle West'te e, bu hesapta ve bizim diğer hesabımızda, bu Zegabon hesabında oynadığımız maçları atacağım. Topta Malphite altı level olmuş ama bence birazcık kapışabiliriz arkadaşlar. Neden? Darkin yükü kasmamız lazım. Bir yerde bota gitmiş. Bir tane potumuzla basalım. Full can gitmek istiyorum ben buraya. Shaco'dan güzel bir slow geldi. W'yu da salladım. Malphite'da dövüşüyorum da. Oo, Shaco'cum keşke şey yapmasaydın ya. Kara satını da aldım da. Vallahi anla ki. Tam kanka farkındayım. Vex bana ultiyle gelebilir. O yüzden ben şöylecene bir kaçayım.
Ölmeyeyim boşu boşuna. bin sekiz yüz gold'umuz var. Resetimizi aldık. Ejderi alsın Vex. İlk, ilk ejderin hiçbir sıkıntısı yok bu arada. Şunu aldık arkadaşlar. Şunu aldık. Üstüne bir tane daha şundan aldık. Ayakkabıyı şu anlık almak istemiyorum. Gerek yok. Rünleri de ekrana koyuyorum. Değişik bir rün dizilimi yaptık arkadaşlar. Sağ taraftan Bone Plate, e, kemik zırh, bir de bu sıvışma veren rünü girdik. Neden? Karşı takımda çok fazla kitle kontrolü var. Üstüne de yeşil jungle eşyasını aldık ama Darkin'e dönüşüp Draktharr alacağız arkadaşlar. Yani hem kitle kontrollerinden az etkileneceğiz hem de vurabildiğimiz kadar rakiplere vuracağız. Şimdi ama benim acilen altı level olmam lazım. Maviyi aldıktan sonra altı olacağız. Bot da altı olacak. Rakan ve Ashe'le beraber kill çıkarmamamızın imkanı yok diye düşünüyorum. O Rakan çok güzel girdi. Ashe'ten ulti multi bir şey gelir mi? Bayağı slow atıyoruz ama. Öldü öldü. Güzel güzel. Yani Rakan öldü. Kill de Rakan. Oo, Ashe kaç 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 kaç. Tam döndük döndük. Tutuşturun gücü, tutuşturun gücü. Öldü, aldı, tutuşturla kill aldım Raşit abi. Raşit abi kulakların çınlasın Raşit abi. Eyvallah. Bu arada dönüşüm de geldi. Gayet iyi. Dakika sekizde dönüşeceğiz. üç sıfır biriz arkadaşlar. Hemen yengecimizi alalım. Bir yarın ormanına şu anlık girmek istemiyorum. Hiç riske atasım yok. W mü kaçırdım ben? İnanılmaz. Harbi çok iyi. Bu arada tutuştur mesela karşı takımda çok fazla can çalması olan şampiyonlar varken inanılmaz işe yarıyor. Bir yarın tüm can çalmasını biz yok ediyoruz arkadaşlar tutuşturla beraber. Çünkü bu Darkin Kayn build'inde anti-heal almıyoruz arkadaşlar. Takımdan da alacak herhangi biri olduğunu çok fazla düşünmüyorum. O yüzden tutuştur bayağı işe yaradı. Hemen şunu keselim. Oo, Malphite mid'e gitmiş. Rakan kurtarmaya çalışıyor da Malphite'ın flash'ın gittiğini gördük. Şöyle bir dönüşelim arkadaşlar. Draktharr'ı bitirelim. Hala ayakkabı alamadım. Bu durum beni biraz üzüyor ama Malphite iki sıfır olmuş. Okey, sıkıntı yok. Bu arada Draktharr'dan sonra da aksiyon akımı alacağız arkadaşlar. Çünkü bu karşı takımda çok fazla sıkıntılı şampiyon var. O yüzden ultimizi kullanmak zorunda kalacağız bayağı. Topa bakalım Leona ne yapıyor? üç tane şey var orada. Oo, alamet alınıyor, alamet alınıyor. Biryar'cığım teşekkür ediyorum, bedava alamet. Aa, topa, topa gank atmak için alameti saldı. Hayatımın en garip alametiydi. Şaka ölsün bu arada ya. Biz oynarız orayı. Ee, Rakancım bir yer altı level olmuş. Burayı oynayamayız bence. Alameti aldık, çıkalım ya. Bedavadan alamet al. Oo, Rex geldi. Hadi Leona'ya ulti çıkayım çıkayım çıkayım. Q atayım. Tamam, ben burada yani çıkarabileceğimi çıkardım arkadaşlar. Daha iyisi olmazdı yani. Hemen Ioni çizmemizi de alalım arkadaşlar. Normalde şu takıma karşı Merkür de alabiliriz ama zaten yeteri kadar sıvışmamız var. Hem şu yeşil ormancı eşyasından hem girdiğimiz üründen. O yüzden Merkür değil de Ioni alalım. Paso skill atarız. Bir yer topa gitmeye devam ediyor. Malphite'ı bayağı kastırdı. Alamet duruyor. Çarpım otuz saniye. Bir, bir yerin ormanına bakalım birazcık. Kuşları falan varsa alalım yani. Boşu boşuna yirmi beş saniye ejderi bekleme lüksümüz yok. Rakan koş koş koş. Botu kestik bu arada. Eşin ultisi yok ama net aldık burayı. Burayı almam ihtimalimiz yok. Sadece Leona bizi ee, bir sağlam tutarsa W şöyle ikisine birden hedefleyeceğim. Q'mu Q'mu salladım. Q'mu salladım. Konuşamadım orada.
Ashe bana sövecek yakında ama şu alameti bir salalım. Baba siz burayı itin. Ben ejdere başlasam ne olur? Bir yer orada takılıyor. Kuleyi alamadık mı ya? Alamet çok az vuruyor. Bir yer redine gitsene ya. Bir yer redine gitsene. Bana abi bir yer bota gitmiş. Tamam, Ashe'den çok güzel ulti geldi. Helal, bir yeri de kestiler. Tam bedavadan ejderimizi aldık arkadaşlar. altı bir biriz bu arada. Birazcık asist de <laughs> yapmamız lazım. Killerin hepsi bizde kalmış. Takımımıza da yardımcı olalım. Malphite oyunu öyle böyle takip etmiyor arkadaşlar. Bu arada M F o kuleyi bedavadan itemez. Ben o maviyi istiyorum. Mavimizin süresini yenileyelim arkadaşlar. Tutuşturu direkt salladım sana. Hadi be. Azıcık hayatta kalır mıyım? Malphite çok vur. Yardım. Baba M F'in flash'ı çok bozdu bizi ya. Şimdi arkadaşlar oyun bayağı ortada gidiyor. on ikiye on ikiyiz. Karşı takımda Malphite delicesine kasmış. Ben de kan içen almadığım için Malphite'ı öyle çok da vuramayacağım Serilda'yı bitirmeden önce. Birer ultim bastı, onun sesini duydum sanki. Ee, yengeci alalım. Burada yengecimiz var. Çarpım da var. Bence bunu hemen alırım. Kimse gelmeden. O o o o o. Victor azıcık dayan lan. Azıcık dayan, geldim. Malphite'ın ultisi var mıdır? Vallahi baba bastım ultiyi. Flash'ı mleşi vardır diye. Tamam, ultiyle aldık bunu. Malphite'e yetişebiliyor muyuz? Malphite'e nasıl yetişeceğiz abi? Malphite'e yetişmemizin imkanı yok. Çık çık. Victor'cum Malphite yaşıyor. Yani ee, ne yapacaksın? Yani Allah aşkına. Boşu boşuna flash'ını harcadım Victor. Gerçekten boşu boşuna flash'ını harcadın yani. Just get out ya. Just get out. Yok abi, bu oyun stiliyle oynanmaz. Bu oyun stiliyle gerçekten oynanmaz arkadaşlar. Victor yüzünden yalan olduk. Hadi yürü yürü. Yürü bir iş yap. Hadi çok istiyorsun ya oynamayı. Al işte bir yer geldi. Benden uzak tuttu adamı. Sen bir aradan çık hadi. Ya Malphite'ın kurtarışı kes. Vex burada bir yerde duruyor mu? Oo, bozdum lan şeyini. Korkuttu da abi, o nasıl bir korkutma ya. Tamam, Vex'in base'ini yavaşlattık. Çarpımız on saniye. Bu adamlar alameti alıyor. E nasıl karşılık vereceğim? Karşılık veremem ben o adama. Leona yürüyecek buraya. Şu çiçeği bir harcayalım. Ya Shaco'nun bize yardım etmesi lazım artık ya. Shaco'nun da T P'si yok. Pingleyemiyorum ki. Ashe ölme ama ya. Ashe ölme. Tamam geldim geldim. Bir dakika. Çarpı atalım, bir şey olmaz. Bir yara. Tamam güzel güzel, bu da öldü. Ashe ölme, Ashe ölme. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Yeme onu, yeme onu ya. Tamam gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Wave'i itelim, Ejder'e geleceğim abi. Ejder'e geleceğim. Victor hadi bir canlı Vex'i alırsın diye düşünüyoruz. Hepimiz umutluyuz senden. Bir Q salla, bir şey salla. Bir oto atak bile olur. Hadi canım. Heh, aldı, gayet iyi. Bunun ruhunu alırsak çok iyi olur. Çünkü hem yetenek hızı veriyor hem saldırı hızı veriyor. Yaramayan adam yok yani takımda.
Oo, Malphite geliyor, Malphite geliyor. Ben kaldım burada. Bir yere vurmam lazım. Tutuşturum da gelecek ama Q atabilir miyim artık? Ne olur ya, çok kitle kontrolü abi. Ne olur buraya gelin, ne olur buraya gelin. Benim ormanımı dönmesinler. Ya gitmeyin, kaçmayın benden artık. Vex oradan kaçmasın. E bozulmasın. Tam nice. Böyle boşuna harcarsan skillini ölürsün güzel kardeşim. Böyle yatarsın Vex'cim. Böyle yatarsın. Oo, bir yer mid'e gidiyor. Tamam. Oo, öldü o adam. Ee, oraya yetişir miyim? Buraya yetişiriz. Bir yeri aldılar zaten. Niye Baron'a gitmiyoruz? Baron'a gitsek ne olur? Malphite burada, Malphite burada. Aman dikkat. Viktor ne olur ölme güzel kardeşim. Şu mid kulesini alabilir miyiz? Kule niye bana döndü? Kule niye bana döndü abi orada? Of. Baron'a nasıl başlıyorlar tam olarak bu arada? Malphite'a güveniyorlar çünkü. Ashe'ten güzel ulti geldi de. Tam bir yer ultisini kaçırdı. İsteyelim burayı. Rakan hep beraber oynarız. Şöyle güzelinden bir W. Bir kill, iki kill. M F'in ultisinden çıkayım artık ne olur. Tamam, Ashe onu da aldı. Baron, Baron arkadaşlar gelin Baron. Hep beraber Baron. Hep beraber Baron. Aldım, nice. Ejder bir dakika. Tamam, gideceğiz Ejder'e gideceğiz. Hep beraber Ejder'e gideceğiz canım. Sıkıntı yok. Vur baba buna. Ultiyi bastım. Tuttum adamları da. Hepsinin bir canı var. Tamam gidelim şeye gidelim. Ejder'e gidelim. Malphite bir can kaldı. Ultisini de harcadı. Abi ne olur Ejder. Çarpı biraz şey at, yanlış attık ama. Oğlum Malphite, tank Malphite nasıl bu kadar vuruyor? Ben hala anlamadım bunu. Kanka yatar mısın artık? O shutdown'u bana verir misin artık? Viktor'cum vur, şu kuleyi alalım. Ben tanklarım. Çok da tanklayamazmışım. Serilla'yı aldık. Bu arada e, Karabalta'ya gidebilirim arkadaşlar. Çünkü Karabalta'dan hem birazcık tanklığımız olur, canımız olur. Hemen ölmeyiz. Hem de Malphite'a ve Leona'ya çok daha rahat vururuz. Viktor'u kurtarabiliyor muyum? Baba Viktor'u ne kurtarması? Viktor'un ne kurtarması? Ah be, bir Q daha atabilsem. Malphite de kapatacak ama. Oo, Ashe'ten çok güzel ulti geldi. Sen bir yat. Tutuşturla beraber. O canı çalamayacaksın sen. Red'i alalım, hızlayalım hemen. Baron'a çok az saniye var, o yüzden çarpımızı red'e harcamayalım. Ee, bottan yarıyor muyuz? Bottan yarıyor muyuz? Dive'ı koyduk mu?
Sen bir yalandan öl. Tamam, çok iyi. Malphite'a vuruyorum. Victor'dan güzel bir şey geldi. Azıcık geri çekilelim. Azıcık geri çekilelim. Şu kuleyi bir düşürelim mi arkadaşlar beraber? Baron var. Baron'a gitsek ya arkadaşlar. Ne olur Baron'a gidelim. Hadi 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 hadi. Bir yer ulti attı. Bir yer ulti attı. Bir yer ulti attı. Çekil ama dur, bir yer atlayacak. Abi skill'i kaçırdım ama burası burası çok çok ömelli. Burası çok çok ömelli. Burası çok çok ömelli. Baron'u niye bıraktık? Alamaz mıyız? Tamam, ben Ejder'e gidiyorum. Ejder ruhuna gidiyorum. Vakit kaybı bence orası ya. Aa, Vex niye midi tutmuyor lan? Bitermiş aslında oyun ha. Boşuna mı geldim ben Ejder'e? Vallahi boşuna geldim sanırım. Ama ruhu yollarsam işlerini kolaylaştırabilirim bir anda. Tamam, hepinize benden ruh. Oo, o adam öldü. Ne pingliyor ne ne pingliyor, sus. Kara baltayı aldık. Üstüne ne alayım ya? Şunu alayım, birazcık zırhım olsun. Ba başla barona başla. Malphite botta, Malphite botta. Bir bir yer ulti deneyebilir de ona da vakti kalmadı. Be, be, boz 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 boz. Rakan zıpla. W ile aldım. Oha, W'nin hasarına bak. Hmm. Oha oha, sok base'e sok. Base'e sok beni. Nexus'a vurun ya. Bir şey yapamazlar. Çok güzel bir W. Çok güzel bir Q. M F de öldü. Leona da öldü. Ve oyunu bitiren vuruş Zegabon'dan geliyor. Allah Honor'u dümdüz Rakan'a veriyorum. Elmas dört elli üç L P olmuşuz. yirmi dokuz L P vermiş. Bu hesabın M M R'ı çok iyi bu arada. Gördüğünüz gibi de oyundaki maksimum hasarı biz vurmuşuz. Hem hasar vuruyorduk hem tanktık. En fazla hasarı da neredeyse biz yemişiz. Malphite'dan fazla hasar yemişim. Daha fazla Zegabon videosu izlemek istiyorsanız şuralara tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.